Aldık bakalım ne aldık. Aldık arkadaşlar. Geliyor bakalım ne geliyor. Bakalım ne geliyor. Kaya balığıdır. Aynen. Ziber. Çoğaldı bunlar daha. Bunlar bayağı çoğaldı. Bu kadar yoklardı. Dur arkadaşlar, geri atıyorum onu. Aldık. Aldık arkadaşlar ama bak kaya balığına benziyor. Aynen. Lagos bu. Sargozmuş, yan yakalamışız arkadaşlar. Yan yakalamışım, ondan doğru geliyor. Sargoz zıplatmak da nasip oldu. Heh. Hayvanı çok güzel yakalamışım. Hop. Fena boy değilmiş. Fena boy değil. Derisine girmiş iyice. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir board. Ben bunu salacağım. Bu zaten kuyruk üstünden de bir darbe yemiş daha önceden. Bakalım. Ümitlerimin altında. Biraz daha büyüsün.
Oo, aldık arkadaşlar. Bayağı iyi bir şey aldık. Bakalım ne almışız. Bayağı iyi bir şey aldık. Tral diye bekliyorum ya da yan yakalanmış bir sargoz. Bakalım neymiş. Yan yakalanmış bir sargozmuş arkadaşlar. Ama güzel bir sargozmuş. Evet. Güzel bir sargoz. Hanfish Zıpır Bal Karides. Yine deriye sokmuşuz iğneyi. Deriden zor çıkıyor. Çıkarttık arkadaşlar. Ava devam.
Evet arkadaşlar, şöyle kamerayı tam kapatmıştım. Mera değiştirecektim. <laughs> Kıyıda bastı levrek. Su üstüne. Keşke çekebilseydim tam hava ama ben kıyıda yapıştı direkt. İki sardım çıkardım yani hiç. Aksiyonu çok olmadı. Boyu da fena değil açıkçası. Gördüğünüz gibi. <coughs> Devam edeceğim avlanmaya. Şarjım da çok gitmesini istemiyorum. Mera değiştireceğim birazcık daha atıp. Levrekler uyanmış anlaşılan. Herkese rast gelsin.